Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fefa Aziz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün yalnız kurtta hiç silah kullanmadan adam öldürmeye çalışacağız. Yani yumrukla adam öldürmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Silah almıyoruz. Ama bu yine de bilerekten verecek bana. Ama yine de ben çıkartacağım üstümden. Bu arada şu özel arayüzden şu şeyi çıkarayım ya. Ben bunu kullanmıyorum. Şöyle bunu çıkarayım ben. Evet, şöyle çıkarayım arkadaşlar. Lan ne oldu? Ne oldu ya? Oğlum ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bir şey oldu ama. He, oyundan çıkmışım yanlışlıkla. Ben de diyorum ne oldu ya? Arkadaşlar. He, evet şimdi oldu. Evet, silah kullanmıyoruz arkadaşlar. Şöyle silahlarımızı çıkaralım. Bu arada oyundan çıktığım için özür dilerim arkadaşlar. Ama bunu nasıl öldürüyorum yumrukla? Hop, selamünaleyküm kardeş. Hop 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 hop. Abi şu mesajlardan dolayı var ya, hiçbir şey yapamıyorum ha. Ya mesaj bir... Abi şu mesajlar var ya. Aslında bu mesajları bir kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Neyse. Adam bu eli alırsa var ya. Lan iki el nasıl oldu? İki el mi? Daha yeni öldürmedi mi beni? He, oyundan çıktım ya. O zaman da öldürmüş de olabilir arkadaşlar. Hemen silahlarımızı bırakıyoruz arkadaşlar. O adam nerede ya? Hop, selamünaleyküm. Şimdi kafana uçuracağım da. Oy ama pompalı var abi. Çok kolay öldürür beni ya. Lan o tut. Oy, güzel kafa yedi. Hadi vurursun hadi. Hadi. Ah be, güzel kafa yemişti ama orada ya. Çok da canı gitmemiş aslında. Ya sizler için denemeye çalışıyorum arkadaşlar ama o yumruk gücü yok bende. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum ama sizler için bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Olmazsa da canımız sağ olsun. Hop, şunu şöyle kapatayım ben. Bunu bir fakeleyeceğim orada. Hop. Hop, selamünaleyküm, gel hadi. Hop. Oğlum. Lan o lan lan lan. Lan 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 lan. Lan hadi öl, ah be. Canı çok az. Canı çok az vallahi ya. Yarısı bile olmuş arkadaşlar. Abi 4 oldu ya. Ne yapacağız biz? Bu gidişe ne yapacağız?
Maalesef bilmiyorum arkadaşlar ama buradan dönebilir miyim acaba bilmiyorum ki. Şöyle buz atmak yasak değil bu arada. Buz atacağım arkadaşlar, artık atayım yani, izin verin. MP40'ı bırakalım, onları da bırakalım. Avuk. Evet, şu şurada arkadaşlar. Şuraya attım onu. Hadi yersin be. Üf, abi yersin onu ama ya. O adam neredesin lan sen? Şurayı bir kapatayım da. Aha geliyor. Ben seni şimdi oradan ne yapacağım? Gel lan gel. Hop. Lan sis attı ya. Şerefsiz sis attı sis. Ya abicim. Sis attı sis. Sis attı ama ya. Of. Arkadaşlar sis atmasa orada onu almıştım da. Bu ara oyuncu da güçlüymüş arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? İkinci denemeye geçelim. Arkadaşlar başladık. Rakibimiz. Ana lan Ördek FF yazıyor. Bu mu? O mu acaba? Ördek FF'yi biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum. Ama fake hesap da olabilir arkadaşlar. Bu arada silah kullanmıyoruz. Onu söyleyelim. Unutuyorum ikide bir. Lan avlandı. Ya abicim niye avlanıyor? Şurada bir video çekeceğiz hemen avlanıyorsun ya. Arkadaşlar bu ne yaptı bu ya bilmiyorum ama. Lan niye avlanıyor? Bir video çekeceğiz. İçimizden getirdim. Arkadaşlar olmadı. Canımız sağ olsun. Olabilir. Burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Şuradan kapat.